Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemekte karnabahar tava var. Yemeğimiz için malzemelerimiz: bir orta boy karnabahar, yarım bardak sıvı yağ, iki yüz gram kıyma, iki büyük domates, bir orta boy soğan, iki orta boy biber, bir yemek kaşığı bu pul biber, bir tatlı kaşığı ev salçası, bir çay kaşığı karabiber, isteğe bağlı tuz. Yıkayıp doğradığımız karnabaharları tepsimize koyuyoruz. Üzerine doğranmış domates, soğan, biber ve kıymayı ekliyoruz. Bunların üzerine salça, tuz, kırmızı biber, karabiber ve sıvı yağ ekleyip hepsini harmanlıyoruz. Harmanladığımız yemeğimizi iki su bardağı su ekliyoruz ve tekrar suyla birlikte karıştırıyoruz arkadaşlar. Suyunu da verdiğimiz yemeğimizi tepsiye iyice yayarak burada fırına iki yüz derecede yarım saatte pişiyor arkadaşlar. Siz yine fırınınıza bağlı olarak kontrol edebilirsiniz. Ve kış aylarının vazgeçilmez yemeği karnabahar tava hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.